Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün e, Elsa'nın <laughs> dişlerini fırçalayacağız. Şu an kendisi böyle sakin <laughs> yalanıyor. Evet, e, diş fırçamız, şey macunumuz şöyle. E, ve diş fırçamız da şöyle. <laughs> Şuralarını kestik. <laughs> Minik olsun diye. E, bu e, videoya başlayalım. Elsa bak. Evet arkadaşlar, şöyle mini mini minnacık şöyle. Bakın şöyle. Ve bunu yalıyor. Tamam. Şimdi Elsa'mızı alıyoruz. Tamam. Şimdi ağzını şöyle yapıp dişlerini açtıracağız. Dur dur dur. Dur dur. Tamam. Şimdi şunu şuralarını. Tamam. Şimdi dişlerini fırçaladık. Tamam. Arkadaşlar şu an bütün ağzını yalıyor. Tuvaletin önünde. Yalanıyor. Elsa merhaba de. Merhaba. Evet arkadaşlar, bugünkü e, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Abone olmayı
Ve like atmayı unutmayın. Elsa'dan herkese görüşürüz diyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.